Merhaba, ben Ferah Uzundurukan. Medya 27 YouTube Ferah'ın Penceresi'nden kanalıma hoş geldiniz. Bugün değerli diyetisyen Hatice Özer'in ofisindeyiz. Kendisinden sağlıklı beslenme ile ilgili güzel ipuçları alacağız. Merhaba Hatice Hanım.
Merhabalar Ferah Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. YouTube kanalımın ilk konuklarından biri de sizsiniz. Malum beslenme, diyet, aslında diyet demeyelim ama sağlıklı beslenme hepimiz için çok önemli bir konu.
Evet, kesinlikle.
Bununla ilgili biraz doktorumuzun bilgilerinden faydalanmak istiyorum. Şimdi öncelikle, genellikle özellikle biz kadınlar diyet halindeyiz daha çok.
Teşekkür ederim.
Ama ben diyet demek istemiyorum. Az önce de dediğim gibi sağlıklı beslenme demek istiyorum. Genel anlamda sağlıklı beslenme nasıl olur? Biraz bahseder misiniz?
Şöyle, kadınlarda evet daha çok böyle işte kilo problemleri daha çok yaşıyorlar. Bize gelen danışan kitlelerinde de daha çok bayanlar olduğu için işte sağlıklı beslenmek istiyorlar.
Evet.
Sağlıklı beslenme tamamen yeterli ve dengeli beslenmedir. Karbonhidrat, protein, yağ bunların belli oranlarda menülerine eklemeleri ve bu şekilde tüketmeleri gerekiyor.
Hı hı. Eşit mi alınması gerekiyor karbonhidrat ve proteinin?
Eşit o kişinin ihtiyacına göre değişiyor. Genelde daha çok lif ağırlıklı sebze, daha çok tabağın yarısını mesela bir menüde bu şekilde oluşturuyoruz. Diğer çeyreğini karbonhidrat, kalan kısmını da protein ve yağ ekleyerek dengeli ve yeterli şekilde porsiyon ayarlamasını tavsiye ediyoruz. Ama bu kişiye göre, cinsiyetine göre, yaşına göre değişiyor tabii ki de.
Evet. Bir de diyetlerde ve aslında doğru beslenmede olmazsa olmazımızdan birisi de su içmek, öyle değil mi?
Evet, kesinlikle.
Vücudumuzun...
Vücudumuzun yüzde zaten 70-80'i sudan oluştuğu için su olmazsa olmazımız.
Evet. Hı hı.
Yani sağlıklı beslenmede olur, hücrelerimizin gelişiminde, onarımında su olmazsa olmazımız.
Evet.
Kişi diyelim idealinde olsa bile yeterli şekilde su alması gerekiyor.
Evet. Gerekiyor.
Tabii suyun tüketimi saatleri de var, yemekten önce ya da sonra.
Evet, bunu soracağım esas.
Evet.
Su su diyoruz ama suyu doğru zamanlarda içmeyi biliyor muyuz acaba?
Şöyle genellikle artık bilmiyoruz. Neden? Çünkü artık çalışma hayatımız, bir şeylere koşuşturma temposunda olduğumuz için su tüketmeyi unutuyoruz çoğunlukla.
Evet, doğru diyorsunuz.
Sonra eve geldiğimizde sonra diyoruz ki işte hadi su içelim falan. O saatler birazcık bizim için yanlış bir saat olabiliyor. Genelde biz öğünlerden, yemeklerden bir saat sonra tüketilmesini ya da bir saat önce tüketilmesini tavsiye ediyoruz ve gündüz gün içerisinde tüketilmeli.
Hı hı. Yemeklerden bir saat önce, Yemeklerden bir saat sonra.
Saat sonra, evet.
Peki yatarken ben şöyle bir şey okumuştum.
Yatarken su
Hani kalp krizi riskini engelliyor diye bir şey okumuştum. Yatarken içilen bir bardak su. Doğruluk payı var mı bunun?
doğruluk payı kişiye göre değişir. Daha çok hani genelde biz yatmadan önce tavsiye etmiyoruz su içmeyi.
Evet.
Çünkü kişi o anda 2-3 bardak su içtiğinde ve uzanır. O şekilde uzandığında mideye, bağırsağa, idrara, yani böbrek yollarına daha iletilmeden hemen yukarı doğru tekrardan uzandığı için çıkabiliyor ve bu da kişiyi rahatsız edebiliyor.
Evet, o zaman.
Biz daha çok saat 10'dan 11'den sonra su tüketimini azaltmalarını tavsiye ediyoruz.
Peki sabah kalkınca?
Sabah kalkınca organlarımız için hemen bir ılık bardak su tavsiye ediyoruz tabii ki de.
Evet. Limon öneriyor musunuz?
Limon önerebiliyoruz.
Limonlu su diye bir şey var.
Limon önerebiliyoruz. Ilık bir bardak suya 5-6 damla limon tüketmek faydalı olabilir.
Peki Hatice Hanım, şimdi günümüzde artık birçoğumuz vitamin kullanıyoruz. Özellikle 40'lı yaşlardan sonra özellikle de biz kadınlarda magnezyum, D vitamini, B12'ler, bu vitaminlerin kilo aldırdığı yönünde şeyler okuyorum. Vitamin ilaçları, vitamin takviyeleri kilo yapıyor mu?
Yani şöyle diyelim, vitaminler, mineraller belli yaşlardan sonra kullanılmasını tavsiye ediyoruz.
Evet.
Özellikle belli yaştan 30-40 yaşından sonra kas, eklem rahatsızlıkları için, işte uyku düzeni için, metabolizmamızın düzenli çalışması için vitaminleri tavsiye ediyoruz.
Evet.
Ama kilo aldıran vitaminler de var, aldırmayan vitaminler de var. Mesela B12 vitamini, demir mineralini kullanmak kilo aldırabiliyor. Ama bu tabii kişinin biraz psikolojik etkisine de göre de değişiyor.
Evet.
Şimdi bazen de şöyle oluyor, kız kardeşi kullanıyor vitamin, işte ben kilo aldım bana yaptı, o zaman bende de yapar.
Hı hı.
O zaman o psikolojiyle kişi vitamini aldığında evet %100 etki yapar.
Hı hı.
Ama birazcık şey olacak, hani bana kilo aldırmayacak, kendi kan değerlerine göre kullanması, yeterli dozajda kullanmasında bir kilo aldırıcı etken olmaz.
Hı hı. Evet. Ya da acaba hani belki ilk aylarda kilo aldırıp sonra alışıyor mu bünye? Yani bir ilacı mesela B12 içiyoruz, sürekli kilo alımı yapar mı?
Yok, kesinlikle yapmaz.
İlk aylarda yapar, evet.
Evet.
Peki tek tip diyetler için ne düşünüyorsunuz? Şimdi böyle işte içecekler var, şekler var veya işte ketojenik diyetler var.
Evet.
Bunlar için ne düşünüyorsunuz?
Aralıklı oruç diyeti var.
Aralıklı oruç var. Tek tip diyetlere bakış açınız ne?
Tek tip diyetler şimdi çok popüler oldu ve yapılan çalışmalara göre de Açıklandı. Çalışmalarda diyor ki tek tip diyetler daha böyle sağlıklı bir kilo vermede etkili olabiliyor. Evet, ben de danışanlarımda tek tip diyetler verebiliyorum. Ama bu kişinin danışanının sürecine göre değişiyor.
Hı hı.
Diyelim ki 5 ay bir süreçle bize geliyor. 5 ay birlikteyiz.
Hı hı.
Bazen tek tip diyetleri de ekleyebiliyoruz ve güzel sonuçlar da alıyoruz. Ama bu değil ki kısıtlayıcı, düşük kalorili beslenme değil.
Evet. Veya çok uzun vadeye yaymıyorsunuz.
Çok uzun vadede yaymıyoruz tabii ki.
Evet. Peki bir de beslenme konusunda aslında birçoğumuz kulaktan duyma bilgilerle çok hareket ediyoruz. En çok kişiler, size gelen danışanlarınız <clears throat> beslenme konusunda nerelerde en çok hataları yapıyoruz?
En çok hata yaptığı şeylerden birisi ekmek tüketmiyorum demeleri.
Öyle mi? Ekmek yemiyorum ama niye kilo alıyorum?
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Klasik.
İşte diyorlar ki canım ben ekmek yemiyorum, tüketmiyorum, ağzıma makarna almıyorum.
Hı hı.
İşte hiç geceleri yemek yemem ya da sabah kalktığımda hiç ben acıkmam, saat 2'ye kadar kahvaltı yapmam.
Hı hı.
Bunlar çok etkiliyor. Kilo vermeyi çok yanlış.
Yanlış mı bunlar? Evet.
Metabolizmamızı durduruyor. Kan değerlerimizi etkiliyor. Çünkü metabolizma sadece yemek saatlerine göre değil. Bizim beslenme, besin öğelerinin içerisinde bulunan makro mikro besinlere göre değişiyor.
Evet. Yani o zaman hani ben ekmek yersem kilo alırım diye bir düşünce de yanlış.
Yanlış tabii, kesinlikle.
Veya işte tatlı mesela.
Kişinin tabii ki şimdi kişinin psikolojik olarak tatlıya da ihtiyacı vardır.
Evet.
Ekmeğe de ihtiyacı vardır. Önemli olan onu dengeli şekilde yanında neyle birlikte yediğidir.
Evet.
Bir makarna yiyorsa yanında illaki bir lifli sebze, bir salata en basiti, bir salatalık göbek doğrayıp yanında birlikte tüketmelerini tavsiye ediyoruz.
Doğru. Evet.
Yani böyle şeylerden işte makarna yemiyorum, korkuyorum, kilo alırım. Bunları düşünmemelerinde daha fayda var. Yoksa bu hatalar hep yapacaktır.
Yapılacak. Aslında hayatımızda her şey denge üzerine kurulu değil mi?
Evet, kesinlikle.
Dengeli ve ölçüyü bildikten sonra evet.
Dengeli ölçülü. Porsiyon çok önemli. Gerçekten porsiyon çok önemli. Saat de çok önemli.
Doğru.
Biyolojik, biyolojik beslenme saati de çok önemli.
Hatice Hanım'a sorularım devam ediyor. Danışanlarınız ilk olarak geldiğinde burada onlara ne yapıyorsunuz? Burada bir ölçüm cihazı görüyorum.
Evet, ölçüm cihazımız var.
Nedir onun ismi?
Vücut ölçüm analiz cihazı ilk danışanlarımız geldiğinde biz vücut analiz ölçüm cihazına koyuyoruz.
Hı hı.
Burada kişinin boyunu, yaşını, cinsiyetini girdikten sonra bir analiz raporu bize çıkarıyor.
Hı hı.
O analiz raporunda ne görüyoruz?
Ne görüyoruz bu raporda?
Kas kütlesini görüyoruz. Vücut yağ oranını görüyoruz. İç yağlanma dediğimiz göbek etrafı yağlanma görüyoruz.
Evet.
Bu bizim için olmazsa olmazımız. Kadınlara, erkeklere cinsiyete göre Onun referansları belirleniyor.
Kategoriye ayırıp, evet.
Tabii evet. Bölgesel olarak yağlanma, işte gövdede, kollarda kaç kilo yağ, kas var onları görebiliyoruz. Beden kitle indeksimiz olmazsa olmazımız, şişman mı, obez mi, o kısımları bize gösteriyor.
Evet. Evet. Aslında bir nevi kişinin vücut haritası röntgeni diyebiliriz.
Kalori bir de. Aynen, kesinlikle. Bir de şunu da ekleyelim. Bazal metabolizma hızını da gösteriyor. Ona göre kişi kaç kalori alması gerektiğini orada evet, bazıları merak edebiliyor tabii ki.
Kalori hesabı. Ve buna bakarak kişinin düzenlemesini yapıyorsunuz.
Düzenlemesini yapıyoruz. Tabii bazı anamnezler alıyoruz.
Hı hı.
Kişiye bilgiler, bir şeyler sorarak, kan tahlillerine bakarak ona göre beslenme programı oluşturuyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Ben kendi adıma moralim bozuk olduğu zamanlarda, psikolojik olarak kendimi kötü hissettiğim zamanlarda çok daha fazla yeme ihtiyacı duyan biriyim. Ama acaba bunu da psikolojik mi yapıyoruz yoksa gerçekten beslenmenin psikolojimizle ilgisi var mı?
Var, kesinlikle var.
Nasıl bir etki yaratıyor bizde?
<laughs> Şöyle, kişi üzgünse mesela hemen bir şeyleri yeme ihtiyacı duyuyor. Özellikle bu tatlı krizlere, tatlı ihtiyacı oluyor.
Evet. Bu bende <laughs> fazlasıyla var.
<laughs> Evet, buna biz sezgisel beslenme diyoruz aslında.
Sezgisel beslenme.
Sezgisel beslenme. Kişi orada sorunlarını, oradaki üzüntüsünü, düşüncesini yok etmek için ya da üstünü kapatmak, örtmek için bir şeyler yeme ihtiyacı duyuyor.
Evet. Bir nevi aslında duygusal açlık diyoruz ya bu son zamanlarda.
Duygusal açlık. Halbuki biz gerçekten duygusal değiliz o an. Hemen gidip buzdolabının önünde kendimizi buluyoruz.
Doğru. Ne yapmamız lazım bundan çıkmak için veya o anda hani o krizi bastırmak için sarılabileceğimiz sağlıklı besin ne olmalı en azından?
Yani şöyle olabilir. İlk başta şunu öneriyorum. Su için diyorum.
Su.
Evet, hemen su için.
Evet.
Tarçınlı su olabilir, limonlu su olabilir. Bu sizi tatmin etmiyorsa bitter çikolata mesela ya da kuru meyvelerden.
Hı hı.
Bunlar da tatmin etmiyorsa dışarı çıkın, bir nefes alın.
Evet.
Gerçekten bu insanı rahatlatıyor.
Bunlar imdat sibopları olmalı.
Evet, yani evde durmayın diyorum.
<laughs>
Dışarı çıkın, bir nefes alın.
Evet.
En azından o sizin tatlı ihtiyacınızı, o anki hazınızı baskılayacaktır. Gerçekten etkili oluyor.
Evet. Evet. Şimdi malum bahara yaklaşıyoruz ve yaza yaklaşıyoruz. Tabii ki herkes de bir diyetisyen desteği alamayabiliyor veya alsak da bu çok uzun süreli olmayabiliyor. Genel anlamda buradan Medya 27 takipçilerine yaz aylarına yaklaşırken kilo verebilmek adına genel olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor Biraz ipucu verebilir misiniz beslenme tüyoları?
Tabii şöyle, yani yeme saatlerine dikkat edelim. En önemlisi bu.
Kaçta bitirmeliyiz?
Kaçta bitirmeliyiz? En geç 6-7'de bitirmeliyiz.
Bu yaz içinde mi aynı saat?
Beslenmemiz. Yaz için de geçerli, kış için de geçerli. Bunu bitirmeliyiz. Yaz içinde ne olabilir? Su tüketimimizi arttırmak için güzel güzel böyle işte nane, maydanoz, elma dilimi, limon koyabiliriz.
Hı hı. Sularımıza.
Sularımıza koyabiliriz. Bu şekilde su tüketimimizi arttırmamızda fayda olacaktır. Böyle sütle mesela blender, işte kefirle sütle bir şeyler karıştırıp smoothie şeklinde tüketebiliriz.
Evet.
Bunlar bizim için kurtarıcı olacak, hafif olacak.
Evet.
Özellikle akşam öğünlerinde, gündüz çok kaçamak yaptığımızda akşam öğününü bu şekilde tüketebiliriz.
Hı hı.
Salata türevleri tüketebiliriz. Çok işlenmiş, çok karışık yemekler yemeyi tavsiye etmiyoruz biz akşamlar özellikle.
Evet. Suyumuzu her insanın kilosuna göre değişmekle beraber ortalama ne kadar?
Suyumuzu tabii ki ortalama 20 kilo başına 1 litre öneriyoruz. Diyelim 60 kilodur, 2,5-3 litre muhakkak tüketmesini istiyoruz.
Su. Hı hı.
Bir de olmazsa olmazımız yürüyüş.
Yürüyüş, evet, spor.
Evet, evet, aynen öyle. Her gün en az 40-45 dakika yürüyüşümüzü yapalım.
Kesinlikle.
Spor, egzersiz vesaire yapılırsa bu daha da iyi olacaktır.
Evet.
Bazı kronik hastalıklar varsa, ama diyelim ki sağlıklı bireylerde yürüyüş bizim için olmazsa olmazımız.
Hı hı. Evet. Aslında bu diyet için değil, sağlıklı yaşamak için gerçekten her daim uygulamamız gereken kurallar.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Sizin son olarak Medya27 YouTube kanalındaki izleyicilerime ve sizi dinleyenlere söyleyeceğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben çok teşekkür ederim size ve yayınınıza.
Biz teşekkür ederiz.
Beni konuk ettiğiniz için. Çok teşekkür ederim.
Mutluluk duydum. Evet.
Çok sağ olun.
Evet efendim, bugün diyetisyen doktor Hatice Özer'in ofisindeydik. Sağlıklı beslenme tüyoları aldık. Uzman diyetisyen Hatice Özer, ben ekleyeceğim kendisinin Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.